Merhaba arkadaşlar. Aydın Yayınları Ayt Soru Bankası Test 14 ile devam ediyoruz. Birinci sorumuz. Temel haldeki atom numarası 16 olan X atomu için diyor. 3 tane yargı verilmiş. Yargılardan hangileri kesinlikle doğrudur diye sorulmuş. Biz hemen elektron dizilişini yazacak olursak X atomunu. Evet, 16 diyeceğiz. 1S2, 2S2, 2P6, 3S2 kaç yaptı? Bu şekilde yazarsak 10, 12. 3P4 şeklinde biter. P'nin zaten 3 tane orbitali var. Bunların 3 tanesi şöyle yarı dolu hale geldikten sonra bir tanesi tam dolu hale geçiyor. Dolayısıyla arkadaşlar bir tane tam dolu, iki tane yarı dolu var. P orbital için söylüyoruz bunu. S orbitalleri tam doludur demiş. Zaten 1S2, 2S2 ve 3S2 orbitalleri tam dolu. Doğrudur diyeceğiz. 3px'te 2 tane diyor. 3px'te 2 tane. 3py ve 3pz orbitallerinde birer elektronu vardır diyor. Benim yazma şeklime göre bakarsak doğrudur diyebiliriz. Fakat burada 3 ihtimal var. Tam dolu olacak orbitaller bunlar eş enerjili olduğu için arkadaşlar değişebiliyor. Yani ikincisi de olabilir, üçüncüsü de olabilir. Bu durumda 3px'te kesinlikle 2 tane, diğerlerinde birer tane diyemeyiz. Bundan dolayı bu kesin değildir. Üçüncü ifadede ametal özellik gösterir demiş. Genelde arkadaşlar ne diyoruz? Son kabukta işte 4'ten fazla elektron bulunduran elementler ametaldir. Ya da işte periyodik cetveldeki yerini tam olarak söylersek elektron dizilişinde bakın 3. periyot 6A grubunu görmekteyiz. Dolayısıyla ametal olduğunu söyleyebiliriz. Cevabımız arkadaşlar 1 ve 3 doğru olacak ve kesindir. Dolayısıyla cevabımız D şıkkı olur. İkinci soruya geçtik. Bir X elementin artı 3 değerlikli iyonu 18 elektrona sahiptir demiş bu sorumuzda. Bu elemente ait 4 tane yargı var. Bu yargılardan hangileri yanlıştır diye sorulmuş. Şimdi artı 3 değerlikli durumu arkadaşlar 18 elektrona sahipse nötr durumda 3 fazlası yani 21 elektrona sahip olması gerekir. Atom numarasını 21 diye yazarsak elektron dizilişi arkadaşlar 1S2, 2S2, 2P6, 3S2, 3P6, 4S2, 3D1 şeklinde biter. D ile biten elementler arkadaşlar biliyorsunuz B grubu elementleridir. Birinci ifadede 3. periyot elementidir demiş. En büyük baş kuantum sayısı 4 olduğu için bu 4. periyot elementi olacak. Bu ifade yanlış.
Klor elementi ile iyonik XCl3 bileşiğini oluşturur diyor. Zaten başta artı 3 değerlikli olduğunu belirtmişti. Eğer X artı 3 ise klor da 7A grubu elementidir. Eksi 1 değerlik alır. Çaprazlama kuralını uygularsanız XCl3 oluştuğunu görebilirsiniz. Şu 3 buraya gelir. Bir de buraya. Dolayısıyla bu ifade doğru. Periyodik tablonun D bloğunda bulunur demiş. D orbitaliyle bittiği için D bloktadır diyebiliriz. Bu da doğru. Dördüncü ifade değerlik elektronları S orbitalindedir diyor. B grupları için arkadaşlar değerlik orbitalleri NS N-1 D orbitalleridir. Yani ne demek istiyoruz? 4S 3D'de bulunan elektronlar değerlik elektronlar olur. Burada sadece S orbitalinden bahsettiği için buna yanlıştır diyeceğiz. Cevabımız 1 ve 3 yanlıştır olacak. Pardon, düzeltiyorum. Dördüncü maddeydi bu. 1 ve 4 yanlıştır. Cevabımız D şıkkı. Üçüncü soruya geçtik. Halojenlerden bir önceki grupta bulunan bir X elementi ile ilgili diyor. 3 tane yargı var. Yargılardan hangileri doğrudur diye sorulmuş. Halojenler 7A grubudur. Bir öncesi ise arkadaşlar 6A grubu olur. O zaman bizim X elementi 6A grubuna göre yorumlanacak. Elektron dağılımı NS2 NP4 ile biter demiş. Zaten 6A grubun değerlik elektron sayısı 6'dır. Dolayısıyla buna doğrudur diyeceğiz. Ametal olabilir diyor. Zaten 6A grubunda hangi elementler vardı? Aklımıza gelecek olan iki önemli element arkadaşlar oksijen ve kükürt. Dolayısıyla ametal olabilir. Doğada tek atomlu gaz halde bulunur ifadesi var. Bu soy gazlar için geçerli bir ifadedir. Çünkü soy gazlar doğada tek atomlu gaz halinde bulunurlar. Yani helyum gazı, neon gazı ya da işte ksenon gazı falan diyebiliriz. Fakat 6A grubunda bulunan oksijeni biz moleküler halde hep yazarız. Dolayısıyla bu şekilde hatırlayacağız. Cevabımız arkadaşlar 1 ve 2 olacak. Yani D şıkkı. Testimizin dördüncü sorusuna geçtik. Periyodik cetvelin toprak alkali metal grubunda yer alan K, L, M elementleri ile ilgili iki bilgi verilmiş. Bu bilgilere göre diyor K, L, M elementlerin çekirdek yükleri arasındaki ilişki aşağıdakilerden hangisine doğru verilmiştir diye sorulmuş. Biz aynı grupta yer alan bu elementlerin arkadaşlar konumlarını belirleyeceğiz. Öncelikle toprak alkali metalleri biliyorsunuz 2A grubudur. 3 tane konum var. Bunların hemen yerlerini belirleyelim. Metalik özelliği en fazla olan K'dır dediğine göre K arkadaşlar en altta olacak. Çünkü aşağı doğru metalik özellik artıyor. İkinci bilgide oksitin bazik karakteri en az olan L'dir demiş. Demek ki metalik özelliği en az olan L. Dolayısıyla bunu en üstte yazarız. M ise arada kalır. Sıralama bu şekilde olur. Zaten aşağı doğru gidildikçe çekirdek yükü de ne olacaktır? Artacaktır. Bundan dolayı çekirdek yükü en büyük olan K, sonra M, sonra da L gelecek. Yani cevabımız E şıkkı olacak diyoruz.
Beşinci soruya geçtik. X ve Y şeklinde iki elementin elektron dizilimi verilmiş arkadaşlar. Temel hal elektron düzenleri verilen X ve Y elementleri için aşağıdaki yargılardan hangisi yanlıştır diye sorulmuş. A şıkkında çekirdek yükleri arasında Y büyüktür X ilişkisi vardır diyor. Hemen bakalım. X'in elektron sayısını hemen şu üstlerden hesaplarsanız 13 çıkar. Zaten atomlarda elektron sayısı proton sayısına eşittir. Bu durumda çekirdek yükü 13 olacak. Y için sayarsak 21 çıkıyor. Onun da çekirdek yükünü 21 diye belirtirsek zaten Y büyüktür X ilişkisi doğru çıkar. B şıkkında Y artı 2 iyon elektron düzeni 4S1 ile biter demiş. Y'ye baktığımız zaman arkadaşlar bazen şu hata yapılabiliyor. Bu elektron dizilişinde sanki en dıştaki elektron şu 3D'deki elektronmuş gibi gelebilir. O yüzden buradan elektron vermeyeceğiz. Çünkü bir atom en dış kabuktan başlanacak şekilde elektron verir. Mesela 4. kabuk bu. Burası 3. kabuk. Buradaki elektronların tamamı verilmeden 3. kabuktan elektron verilmiyor. Bundan dolayı 2 elektron da 4S2'den verilecektir. 4S2'den elektronlar verilirse elektron dizilişi de 3D1 ile tamamlanır. Buradaki ifadeye yanlış diyeceğiz. Cevabımız B şıkkı. Yalnız diğer şıkları da okuyalım. Yalnız daha önceden de belirtmiştim. Arkadaşlar sorunun cevabını bulsanız dahi soru bankalarında soru çözerken diğer şıkları da mutlaka okuyun. Çünkü amaç soru çözümünde işte sorunun cevabını bulmaktan ziyade kendimize bir şeyler katmak. O yüzden mutlaka her maddeyi tek tek okuyun. Bilmediğiniz belki bir kavram vardır, onu da öğrenmiş olursunuz. O yüzden ben de soru çözümlerinde mutlaka diğer maddeleri de okuyorum. X 3. yatay sıranın 3. elementi, Y ise 4. yatay sıranın 3. elementidir demiş. X'e baktığımız zaman bakın dikkat ederseniz en büyük baş kuantum sayısı 3. Dolayısıyla 3. Yatay sıra. Değerlik elektron sayısı da 3. 3A grubunu ifade ediyor. P ile bittiği için A grubu diyebiliyoruz. 3A grubuna yalnız dikkat etmemiz gereken bir husus var. 3. periyotta B grubu olmadığı için 3A grubundaki element 3. element olur. Fakat 4. periyot 3A deseydik öyle bir şey diyemezdik. Çünkü B grupları araya girerdi. Bundan dolayı bu ifadeye doğru diyeceğiz. Y ise 4. yatay sıranın 3. elementidir demiş. Zaten en büyük kuantum sayısı, baş kuantum sayısı 4. Yani 4. periyot elementi. Değerlik elektron sayısına da baktığımız zaman 3, 3B grubuna denk geliyor D ile bittiği için. O zaman ne oldu? 3. element oldu. Çünkü 3B grubu 3. elementleri içeriyor. Buna da doğru diyeceğiz bu durumda. X'in oksidi amfoter özellik gösterir demiş. X arkadaşlar 13 atom numarasına sahip. Hangi element aklımıza gelecek? Alüminyum. Alüminyum zaten amfoter metaldir. Buna da doğru diyoruz.
Y D bloğu elementi olup geçiş metalidir demiş. Y'ye de baktığımız zaman zaten D orbitali ile bitmiş. D orbitali ile biten elementler geçiş elementleridir. Buna da doğru dedik. Cevabımız B şıkkı olacak. 6. soruya bakıyoruz. Periyodik tablonun 8A grubundaki elementleri için 3 yargı verilmiş. Bu yargılardan hangileri doğrudur diye sorulmuş. Birinci yargıda kimyasal tepkimelere karşı isteksizdirler diyor. 8A grubu elementleri arkadaşlar soy gazlardır. Dolayısıyla bunlar kimyasal tepkime vermeyen maddelerdir. Ancak özel koşullarda bazı bileşikler oluşturabiliyorlar. Dolayısıyla birinci ifadeye doğru diyeceğiz. İkinci ifadede bulundukları periyodun elektronegatifliği en yüksek atomlarıdır demiş. Soy gazların elektronegatifliği olmadığı kabul edilir. Zaten elektronegatifliği en yüksek olan grup 7A grubudur. Yani halojenlerdir. Bu ifade yanlış oldu. Üçüncü ifade gruptaki tüm elementlerin değerlik elektron sayıları 8'dir demiş. Burada helyumu unutmayacağız. Helyum atom numarası 2 olduğu için değerlik elektron sayısı da 2'dir diyeceğiz. Bundan dolayı cevabımız arkadaşlar yalnız bir doğru olacak. A şıkkı. 7. sorudayız. Periyodik tabloda yerleri belirtilen X, Y, Z elementleri ile ilgili olarak aşağıda verilen yargılardan hangisi yanlıştır diye sorulmuş. A şıkkında X elementi toprak alkali metal grubundadır diyor. X'e baktığımızda arkadaşlar 2A grubunda. Zaten 2A grubu da toprak alkali metal grubu olarak adlandırılır. B'de Y'nin hidrojenli bileşiği asitik özellik gösterir diyor. Y'ye baktığımız zaman 7A grubu elementi. 7A grubunda kimler vardı? Flor, klor, brom, iyot halojenleri vardı. Zaten Y'nin olduğu konum floru ifade ediyor. Hidrojen flor arkadaşlar zayıf asittir. Bu ifade doğru. Halojenlerin hidrojenli bileşikleri hep asidik özellik gösterir. C şıkkında elektronegatifliği en fazla olan element Z'dir demiş. 8A grubu elementidir arkadaşlar. 8A grubunda bulunan elementlerin zaten elektronegatifliği olmadığı kabul ediliyor. Bundan dolayı bu ifadeye yanlış diyeceğiz. Cevabımız C şıkkı. X asitler ile tuz ve hidrojen gazı oluşturur demiş. X dediğimiz arkadaşlar 2A grubun aktif metallerinden bir tanesi. Mesela magnezyum artı HCl dediğimiz zaman magnezyum klorür artı H2 gazı oluşturur. Burada ne demiş zaten? Asitler ile tuz ve hidrojen gazı oluşturur diyor. Hem tuzumuz oluştu hem de hidrojen gazı oluştu. Doğrudur. X ile Y arasında XY2 iyonik bileşiği oluşur demiş. X metaldi. Y de zaten ametal. X arasında hemen örnek vereyim. Yine magnezyumla floru örnek verirsek. Florun değerli eksi 1, magnezyumun artı 2 olacak. 2A grubu olduğu için çaprazlama kuralını uyguladığınız zaman MgF2 şeklinde iyonik bileşiği elde etmek mümkündür. Cevabımız başta da belirttiğimiz gibi C şıkkı.
8. soruya geçtik. X, Y, Z elementlerinin değerlik orbitalleri aşağıda verilmiştir. X, Y, Z elementleri için aşağıdaki sınıflandırmalardan hangisi doğrudur diye sormuş. Elektron dizilimlerine bakarak gruplarını belirleyeceğiz. Zaten grup isimleri belirtilmiş. Onlardan hangisinin doğru olduğunu söyleyeceğiz. X için arkadaşlar 4S1 diyor. 4S1 ile biten elementler 1A grubunda. Diğer ismiyle alkali metaller. Y'ye baktığımız zaman 4S2 3D5 demiş. D orbitaliyle bitenler arkadaşlar zaten B grubu olur. Hangi B grubu olduğunu sormuyor zaten. Direktmen geçiş elementleri diyebiliriz. Zaten üstteki şu 2 ve 5'in toplamı arkadaşlar 7 yapıyor. Direktmen 7B grubu da diyebilirsiniz. Orada bir sıkıntı yok zaten. Z'ye baktığımız zaman 3S2 3P1 diyor. Bu da 3. periyot 3A grubu. 3A grubu da zaten toprak metalleri olarak geçer. Cevabımız ne olur o zaman? Birincisine alkali metal dedik. B şıkkı uyuyor. İkincisi geçiş elementi. Üçüncüsü de toprak metali. Yani cevabımız B şıkkı olacak. 9. soruya geçtik. X ikinci periyot halojeni, Y ise üçüncü periyot toprak alkali metali şeklinde iki element hakkında bilgi verilmiş. Yukarıdaki periyodik tablodaki yerleri belirtilen X ve Y elementleri ile ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır diye sormuş. Öncelikle bunların gruplarını net bir şekilde yazalım arkadaşlar. X ikinci periyot halojeni ise şöyle 7A grubu olduğunu söyleyebiliriz. İkinci periyotla başlar zaten halojenler. Dolayısıyla X flor elementidir de diyebiliriz. Y ise 3. periyot toprak alkali metalı demiş. Toprak alkali metaller 2A grubudur. Fakat X'e göre bir alt periyotta olacak. Zaten 3. periyot toprak alkali metalimiz de magnezyumdur. Onu da direktmen söyleyebiliriz Y için. Şu şekilde belirtelim hangi elementler olduğunda. Burada dikkat etmeniz gereken husus, bakın periyotları farklı. Y 3. periyotta, X ise 2. periyotta. Burası 2A grubu. A şıkkında ne demiş? X eksi ve Y artı 2 iyonları aynı soygaz elektron düzenindedir diyor. X zaten bir elektron aldığı zaman hemen yanındaki soygaza benzeyecek. Yani 8A'ya benzeyecek. Florun yanında neon var. Atom numarası 10'dur. Florun zaten 9'du. Magnezyum ya da Y dersek arkadaşlar 2 elektron verdiği zaman zaten eksilme yapacak. Yani 12'den kaça düşecek? 10'a düşecek. O da aynı soygaza benzeyecek. Bundan dolayı birinci ifade doğrudur diyebiliriz. B şıkkında X ile Y'nin değerlik orbital türleri aynıdır demiş. Bir defa Y'nin değerlik orbitali arkadaşlar S2 ile biten S orbitalidir.
X'in ise 7A grubunda olduğu için hatırlarsanız genelleme olarak biz NS NP ifadesini kullanıyorduk 3A sonrası elementleri için. Bunun da arkadaşlar S ve P olması gerekiyor. Orbital türleri demek ki aynı değilmiş. Birinde sadece S orbital, diğerinde hem S hem de P orbital var. Cevabımız B olacak. Y'nin çekirdek yükü 12'dir diyor. Burada magnezyum olduğunu söylemiştik zaten. Doğrudur. X bileşiklerinde sadece eksi bir değerlik alır. Bu florun özelliğidir zaten. X ve Y'nin atom numaraları arasındaki fark 3'tür diyor. Florun zaten atom numarası arkadaşlar, pardon düzeltiyorum, 9'du. Magnezyumun da 12 idi. Aradaki farka baktığınız zaman 3'ü görürsünüz. Cevabımız B şıkkı. 10. soru testimizin sonuncu sorusu arkadaşlar. İyonlaşma enerji grafiği verilmiş. Onunla ilgili bir soru. Aşağıdaki grafikte ikinci periyotta bulunan bazı elementlerin iyonlaşma enerjisi ile atom numarası değişimi verilmiştir diyor. Buna göre aşağıdaki yargılardan hangisi yanlıştır diye sormuş. Tabi bu grafiğin tamamını hatırlayacak olursak, tabi tamamı derken aynı periyottaki bütün elementleri kapsayacak şekilde çizersek arkadaşlar, hatırlarsanız iki tane istisnai durum vardı. Şöyle göstereyim. Genel itibariyle şu şekilde gösteriyorduk. Zaten şurası aynı periyodu ifade ederken şu kuyruk kısmı bir sonraki periyoda geçişi ifade ediyor. Yalnız bu grafiğin hangi kısmı alınmış ona karar vermemiz gerekiyor. Bakın dikkat ederseniz şu kısım da alınmış olabilir. Yalnız şu üst kısım da alınmış olabilir. Yani iki ihtimalle düşüneceğiz. Eğer ben üst kısım alınmış dersem K8A olur. Ama alınmamışsa arkadaşlar bu durumda diğer bir grup olacak. Yani 5A grubu olma ihtimali de var. Eğer 5A ise şurası 4A, burası 3A, 2A ve 1A şeklinde ilerler. 8A dersek arkadaşlar bu durumda burası 7A olur. Parantez içerisinde belirtiyorum karışmasın diye. Eğer 7A ise şurası 6A olacak. Burası arkadaşlar 2A'ydı, 5A olur. Bu durumda şu 1A olan yerde 4A olması gerekir. Peki A şıkkında ne diyor? X alkali metal ise diyor. Yani 1A kabul edersek K 5A grubundadır. Bakın dikkat ederseniz o şekilde belirtmiştik. Bu ifade doğru çıktı. Y'nin değerlik orbitalleri S ise Y'ye baktığımız zaman bakın S olma ihtimali nedir? 2A olmasıyla mümkündür. 5A olursa zaten değerlik orbitalleri S ve P olacaktır. Bundan dolayı 2A kabul edersek demek istiyor. Atom çapları arasında K büyüktür, T büyüktür, Y ilişkisi vardır diyor. Bu ifade yanlış çünkü aynı periyotta soldan sağa doğru gidildikçe, yani biz 2A'dan 5A'ya doğru gittiğimizi düşünelim.
Atom çapı gittikçe küçülecektir arkadaşlar. Periyodik sistemde zaten bu değişimi biliyorsunuz. Burada tam tersini yapmış. 5A için en büyük demiş. Bundan dolayı yanlış olan ifade B şıkkı olacak. Diğer sorularda yaptığımız gibi diğer şıkları da hemen kontrol edelim. T halojen ise diyor, K'nın elektron dizimi NS2 NP6 ile biter. T 7A grubu ise arkadaşlar K o zaman 8A olacak. 8A zaten değerlik elektron sayısı 8 olur. Buradaki ifade doğru. Y 5A grubunda ise tüm elementler P bloğunda yer alır demiş. Y'ye eğer biz 5A dersek, bakın parantez içerisindeki ifadeyi. Diğer elementler mesela 4A olacaktır. 6A, 7A, 8A. Sonuçta bunlar hep P bloğunda yer alan gruplar. E'de ise X, Z, T elementleri küresel simetrik özelliği göstermiyorsa demiş. K elementi neondur diyor. Şimdi X, Z, T. Eğer X 1A olsaydı küresel simetri özelliği gösterecekti. Çünkü S1 ile bitecekti. Yani şunu demek istiyor. 4A ise demek istiyor. Zaten burası 4A ise K da 8A olacaktır. Peki neon olduğunu nereden bileceğiz? Çünkü soy gazlar ikinci periyot, üçüncü periyot, dördüncü periyotta bulunuyor. Bakın üst kısımda ikinci periyot ifadesi yer almıştı zaten. İkinci periyottaki soy gaz da arkadaşlar 8A grubu elementi de zaten neondur. Bundan dolayı bu ifade de doğrudur. En başta dediğimiz gibi cevabımız 5.